Evet, bu derste sizlerle beraber text field'lara giriş yapacağız arkadaşlar. Text field'lar da zaten çok önemli bir komponent. Hemen bunu da ön sıraya aldım. Bizim inputlarımız bu şekilde, inputlarımız var. Bunları detaylı olarak kullanımlarını görelim. Hemen projemize dönüyorum. Mui butonu geçtim. Buraya geldim. Bir tane daha komponent açacağım. Mui TextField JSX diyorum. Komponentimi açtım. Bu sefer bunu çağırmıyorum arkadaşlar. Mui TextField diyelim. Kendi açmış olduğum komponenti çağırdım. <clears throat> Burada kullanalım. Şimdi bunun importu nasılmış? Bakın arkadaşlar, lütfen sizlerden rica ediyorum. Lütfen ezber yapmayın abi. Sıfır ezber ya. Bakın, tamamen doğaçlama gidiyorum. Expand code diyorum. Kodlarına bakıyorum. Ben buradaki text field'ı nasıl import edebilirim? Babacım, sen diyor buradan Material UI'nin şu şekilde bunu import edebilirsin. Bakın, bunu buradan importunu aldım. Geldim buraya, yapıştırdım. Ezberlemekle uğraşmıyorum. Daha sonra şu şekilde kullanabilirsin diyor. Label'ı varmış, varyantı varmış. Şimdilik ben bunu yazıyorum. Eliniz alışsın diye. Text field Material UI içerisinden. Label'ı varmış. Üstüne yazacak mesela. İsim. Bunun bir de varyant özelliği var. 3 tane özelliği varmış. Ben burada ilk başta outline'ı kullanmak istiyorum. Ekrandaki çıktığımıza bakalım. Bu şekilde bir özelliği var. Buradaki isim label'ı oturuyor. Varyant da bunun şekli oluyor. Aynı butonlardaki gibi. Hemen bunu buradan şöyle alalım. Bunu hatta her seferinde bir div'e saralım arkadaşlar. Bir sonraki bunun altına bakayım kapsayacak mı? Aynen, alt alta gelmiş olacaktır. Bu şekilde. Şimdi mesela bir tane daha oluşturalım. Bunun varyantı ne olsun? Burayı da bu arada şişirmeyelim. Çok fazla şey de gösterebiliriz. Bunu bunun yanına alıyorum. Bunun varyantı ne olabilir? Filled varmış. İçi dolu arkadaşlar bu da. Aynı bu şekilde. Bir de ben genelde çok seviyorum bunu. Bilmiyorum ama yaptığım projelerde de genelde kullanırım. Şu standart da herhalde. Aynen. Yok ya, bu benimki değildi. Heh, şu. En sondaki sadece altına border bottom olanlar standart oluyor. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka ne gibi özellikleri var arkadaşlar? Varyantını kullandık. Mesela bunların gene aynı şekilde color'ı var. Burada birçok renk seçebilirsiniz. Mesela kırmızı olsun diyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi kırmızı oluyor. Adam içine bir şey yaptığında, fokuslandığında rengini değiştirmek isteyebilirsiniz. Mesela warning olsun. Bu şekilde turuncumsu yapılabilir. Color'larıyla oynayabilirsiniz. Başka ne gibi özelliği var? Biz başka sevdiğim bir özelliği de şudur benim. Bunu buradan kopyalıyorum. Alt alta gelsin. Bu arada şuna da bir style diyelim.
Şöyle siliyorum. Margin bottom 30 piksel olsun. Şuna da aynısını koyacağım. Çok yapışmasınlar birbirlerine. Şuna şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir özelliğimiz daha var. Helper text. Ben bunu kullanmayı seviyorum. Mesela isminizi giriniz. Şöyle altta bir yazı çıkmasını istiyorsanız bu şekilde helper text'leri kullanabilirsiniz. Veya şöyle bir şey de olabilir. Gelirsiniz buraya. Şifre dersiniz. Buraya da gelirsiniz. Şifrenizi kimseye göstermeyin deyip kullanıcıyı uyarabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey de yapılabilir. Buna helper text deniyor. Ben bunu kullanımını seviyorum. Bazı yerlerde can kurtarır. Placeholder'ın benzeri aslında. Başka ne kullanabiliriz? Mesela disable yapabiliriz. Örneğin adamın burada ismi vardır. Bunun içine hiçbir değer girilmesin. Disable kitlemek istiyoruzdur. Disable props'u vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Disabled'ına bunun true verirseniz arkadaşlar, bakın içine hiçbir şey yazamıyorsunuz. İçerisindeki yazılı olan değer de benim az önce yazmış olduğum değerdi. Bakın içi bomboş. Düşünsenize mesela bu adamın şöyle bir şey olabilir. Buraya geldim. Hatta şunu silelim. Kimlik no'su var adamın burada. Burayı da disable yapmıyorum. Helper text'ini de siliyorum mesela. Adamın burada TC kimlik numarasını yazmış. Veri tabanından veri geldi ama daha sonradan değiştirilmesini istemiyorsunuz. Onu disabled yaparsınız. Veri tabanından veri gelmiştir. Kullanıcı daha sonra gelip bunu değiştiremez. Güncelleyememiş olur. Burada kullanılır. Ekmek su gibi gider mesela burada. Başka bir şey daha var. Şey de kullanabiliriz. İkon, bu text field'larımızın başına veya sonuna ikon da ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu ikonumuz da bizim şey de olabilir. Bir tane komponent var. Onunla yapacağız. Onu eklemeden önce size bir şey daha göstermek istiyorum. Buradaki text field'ımızın arkadaşlar input props diye bir props'u var. Bu props'un içine bir tane daha süslü parantez açıyorsunuz obje olarak. Bunun içinde bir read only diye bir keyword'ü var. Read only okunulabilir ama içine hiçbir değer girilemez demektir. Bakın buraya geldim. Tamam mı? Şurada oluştu. Bunun içerisine mesela bir değer girelim. Bunun value'suna ns diyorum. Tabii ki bunun içerisinde şu anda şey yazıyor. Label'ında değer var diyorum. Mesela bunun içinde ns var arkadaşlar. Bu okunulabilir ama daha sonradan değiştirilemez anlamına geliyor. Bunu da yeniliyorum buradan. Bunu da kullanabiliriz. Bunu geçtim. Ben size şeyleri göstereceğim. Burada var mı?
Aynen, bakın şunları, ikonları göstereceğim. Burada ikonlar eklemiş. İşte kilogram demiş. Birim bir belirtmiş. Göz ikonu koymuş. Veya bunu koymuş. Ben de bir ikon eklemek istiyorum. Bakın nasıl eklendiğini bilmiyorum. Açtım kodu. Geldim buraya. Mesela diyor ki sen şu kilogramı koymak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? En üste geldim. Bizim burada bir kilogramımız varmış. Bu text field'ın, şunu biraz yakınlaştırayım göremeyenler için. Şuradaki text field'ın input props diye bir props'u var. Bu props'un içinde start adornment diye bir şey var. Değeri de bu. Buraya kilogramı yazmış. Position'da da start dediği için bu en baştan başlamış. Direkt başını almış arkadaşlar. Bu input adornment import etmemiz gerekiyor. Nerede? Şurada bulacağım. Input adornment. Material UI altında bir komponent. Bunu import etmemiz lazım. Bakın hiçbir ezber yapmıyorum. Kodu tamamen okuyorum. Geldim buraya. Yarın bir gün ihtiyacım oldu. Bunu buraya koydum. Bir tane daha text field oluşturacağım. Ürünü de koyalım. Mesela biz de ikon ekleyelim ya. Profil ikonu eklemek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane görmüştüm. Hoşuma gitmişti. Şöyle bir profil ikonu eklemek istiyorum. Material UI'ye geldim. Diyorum ki mui, buraya ikon diyorum. Material icons. Buraya geldim. Profil diyorum. Şöyle bir profil ekleyeceğim. Aynen şunu alabiliriz. Şuradaki ikonu aldım. İkonumu buraya import ettim. Şimdi adam ne yapıyordu? Şu text field'ın içerisine value'sunu siliyorum. Disable'ını siliyorum. Varyantını ve color'ını tanımlamışım. Color'ına da gerek yok. Şöyle bir tane bizim tertemiz bir şekilde şeyimiz var. Input'umuz var. Buraya geliyorum arkadaşlar. Input props diyorum. Bir tane daha obje açtım. Bunun içerisine start adornment deyip ve az önce import etmiş olduğumuz input adornment komponentini burada çağırıyorum. Bunun içerisine de adamlar az önce kilogram yazmışlardı. Ben kilogram yazmayacağım. Yukarıda import etmiş olduğum şu person ikonu şu input adornment'ın içine koyacağım. Ben mesela buraya kilogram diyorum. İkonu koymayayım ilk başta. Bunun da position props'una neler varmış? Start ve end'ler varmış. Buraya gelip start diyebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde 55 kilogram diyebilirim. Veya bunu koymayacağım. İkon koymak istiyorum. Bunu buradan sildim. Person ikonu buradan seçtim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapılabilir. Person kim? Enes vesaire. Bu şekilde ikon ekleyebiliriz. Buradan position'ı start değil de end deyip sonuna da koyabiliriz diyecektim. Bu neden koymadı?
Start'ı ve end'i böyle olamaz ya. Tabii ki şundan dolayı arkadaşlar. Buna start dediniz ya. Bunun sonuna koymak istiyorsanız bu sefer bunu kullanmayacaksınız bence. End adornment var. Input adornment, bunun position'ına end deyip person ikonu burada kullanacağız diye düşünüyorum. Tamamen doğaçlama. Aynen bu şekildeymiş. Başına koymak istiyorsanız start adornment. Sonuna koymak istiyorsanız da end adornment oluyor arkadaşlar. Bunu size paylaşacağım için şurayı düzelteyim ben. Start adornment, start diyorum. Bu şekilde ikisini de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. İçerisine label'lar da atabiliriz. Şu text field'ın hemen yanına geliyorum. Input props'un dışına label. Mesela isminizi giriniz. Buradaki label'ımıza da soy isim giriniz deyip bu şekilde süslendirebiliriz arkadaşlar. Tamamen esprisi bu. Bu arada şeye takıldım ben. Bu start olduğunda direkt bu şekilde geldi. Bu end olduğunda da arkadaşlar direkt bu şekilde açık geliyor. İkisinin arasında böyle bir fark da var. Bu arada ona dikkat ettim. Olsun. Tamamen kullanım şekli bu. Başka da tek ne yapabiliriz? Son olarak şunu da yapıp bitireceğim. Dersi çok fazla uzatmak istemiyorum. Burada şunları kaldırıyorum. Şunu da uçurdum. Şuraya kadar. Şunu da siliyorum. Bir tane gene text field açtım. Son olarak arkadaşlar size'larını verebilirsiniz. Small ve medium varmış. Buraya geldim, medium dedim. Bu şekilde arasında bir fark var. Ben genelde small'ları kullanıyorum. Bu medium'lar çok büyük geliyor bana. Small'ları kullanabilirsiniz. Şunu da %100 yaptığımda normal görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Mesela bunu alıp şu ekranın sağ köşesine koyup bir e-ticaret uygulaması yaptığınızda ürün aramak için kullanabilirsiniz tamamen. Vesaire vesaire. Benim inputlar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi ezberlemeyin. Kullanım mantığına bakın. Kodları okumayı öğrenin arkadaşlar. Ben şu an hiçbir ezber yapmıyorum. Tamamen doğaçlama bir şekilde video çekiyorum. Bir sonraki derste farklı bir komponentte devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.